Steam Çığlık Festivali üç Kasım'da bitiyor. İndirimler sınırlı. Almaya ve oynamaya değer on üç oyunu sizler için derledik. Darkness iki en iyi indirimi alan oyun. Bolca vahşetin olduğu hikayeli bir F P S oyunu için altmış iki T L iyi fiyat. Biraz eski ama verdiğin paraya pişman olmazsın. Telltale Walking Dead Epic'te indirimde on dokuz T L. Ancak doksan altı T L'de rahat eder. Kaldı ki Steam'de daha ucuza geleceğini sanmıyorum. Bu yüzden önermek istedim. Pathologic iki açık dünya korku oyunu. Karanlık bir atmosferde yerel şifacı olarak çalışıyor. Kritik kararlar veriyoruz. İngilizcesi biraz ağır ama seversen akar gider. Little Nightmares üç patladı. Reanimal bence çok güzel çıkacak ama o zamana kadar Bramble the Mountain King zevkle oynanır. Slay the Princess etkileyici bir korku oyunu. Sizden bir prensesi öldürmeniz bekleniyor ama bu pek kolay olmayacak. Artık neyi nasıl yapacağınız size kalmış. dört oyunluk The Room serisi mobilde oynayanların hatırlayacağı harika atmosferli bulmaca oyunu. Son iki oyunu Türkçe, bu fiyata değer. Death Road to Canada, zombilerin olduğu bir dünyada Kanada'ya kaçmaya çalışıyorsunuz. Sadece aynı ekranda arkadaşlarla da oynanabiliyor. Ortam varsa denenebilir. Headliners, ölümcül yaratıklar New York'u işgal ediyor. Siz de arkadaşlarla beraber yaşananları fotoğraflıyorsunuz. Eğlenceli olabilir. Devour artık klasikleşmiş dört arkadaşlık korku oyunu. Listeye aldık çünkü hem benzer oyunların indirimi çok az hem de yapımcılar belli ki güncellemelerle oyuna sahip çıkıyor. Korkmak için oynanabilir. Son olarak Sons of the Forest arkadaşlarla oynamalık hayatta kalma oyunu. Oyun iki yüz T L, bence ileride en fazla yirmi otuz T L daha uygun olur. O yüzden bekletiyorsanız zamanı gelmiş olabilir. Temaya uygun en makul indirimler bu şekildeydi. Beğenmeyi ve daha fazlası için abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, oyunla kalın.